Bubbleworks, bir podcast üretimi.
Birdenbire hayal... Bak nasıl buğulu yapıyorum sesimi, görüyor musun? Benim bir arkadaşım vardı. Sesi biraz inceydi. Mesela flört ettiği bir kadınla falan telefonda konuşurken sesini kalınlaştırdı böyle. İyi ne yapayım ya işte oturuyorum falan gibi bir hali vardı. O zamanlar onunla çok dalga geçerdim. Fakat daha sonrasında işte kadınlar ve erkekler arasındaki ilişkiyi işleyen kitaplar, YouTube videoları falan çok fazla popüler olmaya başlayınca bunları gördüm ve aslında bilinç dışı seviyede ne kadar etkili hareketler olduğunu fark ettim. Çok vizyoner bir arkadaşmış yani esasında. O yüzden tebrik ediyorum kendisini. Yakışıklı bir adamdı bu arada. Sadece birazcık boyu kısaydı. Bak onunla ilgili hemen ufak bir hikaye anlatacağım size. 20 ya da 21 yaşında falanız yani artık yani aklımız başımızda olan yaşlardayız. Bunun evindeyim işte. Mutfak biraz yüksek bir mutfaktı. Bir tane bir şey alacak bir dolabı açtı. Boyu biraz kısaydı. Yetişemedi. Ve bana dedi ki kanka dedi şunu bana verir misin? Boyum yetişmiyor. Bak ölsem böyle bir şey söylemem ya. Çocuk gibi o şey çekmecelere basamak yaparım kendime. Çocuk gibi ona tırmanır tek başıma alırım. Ölsem böyle bir şey söylemem biliyor musun? Böyle bir şey söylenmez abi. Yani kadınlarla konuşurken sesini kalınlaştırmayı biliyorsun. Ya böyle bir şey söyleme be kardeşim. <laughs> Kaç yaşında adamsın. Tırman al ya. Neyse. İyi çocuktu ama. Arkadaşlar selamlar. Podcast Pandora'nın Kutusu'na hoş geldiniz. Biz burada bilimsel bazı şeyler yapıyoruz gördüğünüz gibi. Bilimsel deyince kağıt kürek işleri gelmesin aklınıza. Size anlattıklarımın çok büyük bir kısmını nesnel dünyada gözlemleyip anlatıyorum arkadaşlar. Bir gerçekliğe dayanıyor yani. Bir kısmını da zaten kendi hayatımda deneyimlemiş oluyorum. Deneyimlerime dayanarak düzenli egzersiz yapmanın ve düzgün bir beslenme programı sürdürmenin beden fizyolojisi için ne kadar sağlıklı olduğunu söylemiştim daha önce. Bunun yanı sıra psişenin de dengeli ve sağlıklı kalması için kendinizi tanıyın, işletim sisteminiz nasıl çalışıyor, bilin verdiğiniz tepkilerin kaynağı nedir, zihninizi rahatlatmak için meditasyon yapın falan diye konuşmuştuk zaten. Bunları konuşuyoruz zaten Pandora kutusunda başka ne konuşuyoruz? Sabah programı mı bu? Tüm bunları yaparsanız ne olur? Bugünkü konumuz bu. Yani gerçekten attığınız her adım bedeniniz ve beyniniz için sağlıklı olursa bunun geri dönüşü nasıl olur? Let's go.
Fly me to the moon. Let me play among the stars.
Şimdi bir tane adam var, Bryan Johnson ve böyle bir hayat yaşıyor. Daha önce rekorlar kırmış. 7 ayda ölçülebilir beden yaşını 5.1 yıl gençleştirerek bu adam bunu 34 yaşında yapmaya başlamış. Tüm bu projenin ismine Blueprint Protokol diyor kendisi. Yani çok ilginç rutinleri ve prosedürleri var öncelikle. YouTube kanalına girip bunların hepsini bulabilirsiniz kendinizde zaten. Bu arada bunların hiçbirini uydurmuyorum şimdi anlatacağım şeylerin yani size. Uyku rutinini paylaşmış, uyandığı zaman neler yapıyor bunu paylaşmış, egzersiz rutinini paylaşmış, ölçümlerini gösteriyor falan. Mesela cildindeki ölü dokuları temizlemek için lazer işleminden geçiyor belirli aralıklarla. Bu ne kadar sağlıklı diye sordum ben kendime. Fakat videonun birinde diyor ki prosedürler kanıta dayalı bilimsel gerçekler üzerine kurulu. Okey dedim o zaman biraz daha izleyelim. Abi diyor ki bir numara uykudur kardeşler diyor. Uyku iyiyse gerisi gelir ama iyi uyku uyumamışsam geri kalan her şey benim için zorlaşıyor diyor. Mücadele etmem gerekiyor diyor. Ve mesela benim de kullandığım bir uyku takip programı var. Sabah uyandığında uyku kaliteni ölçmüş oluyor. Gece boyunca ses kaydı alıyor. Horluyor musun, uykunda hareket mi ettin, konuştun mu, hepsini kayıt altına alıp yatakta geçirdiğin süre, derin uykuda geçirdiğin süre falan filan tüm parametreleri değerlendirip uyku kaliteni veriyor sabah sana. Ben bu uygulamada çok uzun yıllardır kullanıyorum. Herhalde 5-6 senedir kullanıyorum bu uygulamayı. 2 defa %100 uyku kalitesini gördüm arkadaşlar. Bak 6 yılda 2 defa ki uyku kaliteme de hakikaten özen gösteririm. Bu abi bir aylık uyku kalitesinin grafiğini paylaşıyor ve bir ay boyunca her gece %100 ile uyumuş. Tüm dünyada tüm zamanlarda bu uygulamayı kullananlar içinde en iyi binde birin içindeymiş abinin uyku kalitesi. Zaten daha ne olacak tabii %100 de uyuyorsun. Yani bir ay boyunca %100 de uyudun. İkinci ayda 3 gün sadece %100 de uyuyamadın. Hadi 3 gün %100 de uyudun ya. Geri kalan günler %90'larda yine çok iyi. Çok kaliteli. Allah senin uykuna zeval vermesin diyorum. Çok önemli gerçekten. Biraz da kıskandım yani. Dediğim gibi uyku kalitesi benim için kıymetli. Çünkü günüm yoğun tempo ile geçiyor. Kötü uyuduğum zaman yetişemiyorum yani kafamda bir şeylere. Yine uyku kalitesini iyi regüle edebilmek için beslenme düzenine de dikkat ediyor bu abi. Bu bahsettiğim diyet planı değil. Tabii ki diyet planına da çok dikkat ediyor. Yani onun için belirli diyet planı hazırlayan ve menü çıkaran bir kurum ve kuruluşla falan anlaşmış artık. Neyse, diyetisyen ve diyetisyenin yanındaki şef mi ne olduğunu bilmiyorum ama yani bu çok erişilmez bir şey değil ya da extraordinary bir şey de değil. Geçen gün mesela Arda Güler'in röportajını izledim. Arda Güler'in de evinde aynı şekilde bir beslenme programı uygulayan şef varmış. Real Madrid takımının görevlisi. Sabah kahvaltısını, akşam yemeğini vesaire falan Arda Güler'in bu adam yapıyor. O yüzden bu tamam Real Madrid'de oynamak da çok sıradan bir şey değil tabii ki ama bu abinin yaptığı diğer şeyler arasında bu çok extraordinary değil. Çünkü biraz daha anlatacağım, anlayacaksınız. Diyor ki en son yemeğini uykuya gitmeden en azından 8 saat önce yiyormuş. Çünkü uykuya girmeden önce tamamen sindirmiş olmak istiyorum, yoksa uyku kalitem düşüyor diyor. Dalga geçmeyin arkadaşlar, adam %100'le uyuyor. O yüzden biraz kulak verelim neler yapıyormuş diye. Organize ve temiz olmakla ilgili düzenli bir eforu var gördüğüm kadarıyla. Yani kendi evinde kullandığı oda ya da ekipman neyse işi bittiği zaman tekrar düzenli hale sokarak öyle bırakıyor. Diyor ki bu aslında çok küçük bir efor fakat her seferinde bunu yapmak bazen zorlaşabiliyor. Evet. Yine de bunu yapmadığım zaman etrafta oluşan dağınıklığın zihnimde yarattığı kargaşaya yeğlerim diyor bu eforu. Evde bir şey yeniden kullanmak istediğimde, bir koltuğa oturmak istediğimde onu kullanıma hazır halde bırakmak o esnada yeniden kullandığımda aldığım verimi arttırıyor. Yani evet, esasında bu tabii ki hepimizin isteyeceği bir şey. Eve çok yorgun geldiğinde duş almışsın, yeni pijamalarını giymişsin ama bir bakıyorsun dağınık ve nevresim takımı kirli bir yatak var. Hadi baştan nevresim takımını değiştir falan yani. Bunu istemiyoruz hiçbirimiz. Aslında birçoğunuz nevresim takımınızda kendiniz değiştirmiyorsunuz. Bunu biliyorum ama hadi neyse. 21 yaşındayken hipotiroid teşhisi konmuş. Aslında bu biraz manidar bir durum. Yani tiroid metabolizmayı etkileyen ve regüle eden bir hormon. Yiyip yiyip kilo almayan insanlar görüyorsanız muhtemelen onların da tiroidleri çok çalışıyordur ve metabolizmaları hızlı olduğu için yediklerini depolamadan yakıyorlar. Bu abide de hipotiroid varmış. Yani metabolizması yavaş çalışıyor. Az tiroid salgılıyor.
Teorik olarak baktığımızda daha yavaş yaşlanması ve bedeninin eskimesinin de yavaş olması normal aslında sıradan bir insana göre. Fakat burada tabii ki çok fazla X faktör var. Yani hücre içi atık maddelerin uzaklaştırılması da yavaşlıyor, paralelinde sindirim de yavaşlıyor, recovery fazı da yavaşlıyor. Bunlar da tabii ki yaşlılığı tetikleyen sebepler. Haftanın 3 günü aspirin alıyormuş. Sanırım kanı sulandırmak için yapıyor bunu. Uyumadan önce de melatonin alıyor. Ki melatonin uyku için regülatif bir hormon. Kaliteli uykunun akabinde de bileşen yapısı değiştirilerek huzur hormonu diye bildiğimiz, öyle adlandırırlar, serotonine çevriliyor bu melatonin. O yüzden şunu söyleyebiliriz genel olarak. İyi uyku eşittir huzurlu bir güne başlangıç diyebiliriz ve günün devamı için de önemli tabii ki. Beni çok şaşırtan ve etkileyen bir şey daha yapıyor. Vagus sinirini uyarıyor ufak bir cihaz kullanarak. Vagus siniri arkadaşlar şu. Şimdi merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşuyor. Omurilikten de bedenin tamamının uzanan sinir çiftleri çıkıyor omurların arasından. Bedenin temel iletişim aracı bu. Bir de beynin içinden omuriliğe gelmeden çıkan 12 sinir kökü var. Bu sinirler işte koku duyusunu taşıyor, görme duyusunu taşıyor, gözün hareketlerini, mimiklerinin, kafatasının dokunsal hissini taşıyor falan gibi görevleri var. Bir tanesi de vagus siniri. Vagus siniri kafatasından çıkıp ta kalbe kadar uzanabiliyor. Özel görevleri var. Özel bir sinir. Hem nefes alışverişini düzenliyor hem uyarıldığında parasempatik sinir sistemini devreye sokuyor. Yani yavaşlatıyor vücudu. Hem de kalp durursa beyinden gönderilen yoğun bir iletiyle tekrar çalışmasını sağlayabilecek bir sigorta görevi de var. O nefes egzersizi ya da meditasyon sırasında beyninizi sakinleştirdiğinizde bedeninizdeki stresin de azalmasının sebebi bu arkadaş. Yani bu abi her gün dışarıdan vagus sinirini uyararak bedeninin rahatlamasını ve gevşemesini sağlıyormuş. Yani bunun dışında tabii ki meditasyonlar falan da yapıyor da bir de ekstra olarak bu da var. Fikren hoşuma gitti, ilgimi çekti. Denemek isterim doğrusu. Abi hem egzersizle hem de bu vagus siniri uyarımıyla nabız sayısını değiştirmiş. Okulda bize öğretilen nabız eşittir 120 eksi yaş. Yani mesela 20 yaşında biri için optimum performans 100 nabızda ulaşılıyor. Dakikada 100 kalp atımıyla. Fazlası olduğunda vücut stres tepkisi çıkarıyor gibi bir teorik bilgi var. Bu abinin güncel kalp performansı 30'larındaki birininkiyle denkmiş. Kendi yaşı bu arada 46. Kulaklarının sağlığını korumak için kulaklık takıp farklı aralıklarda ses frekansıyla stimüle ederek uyguladığı bir prosedürü var. Kulaklarından birinde duyma güçlüğü olduğunu söylüyor. Küçük yaşta silah atışından kalan bir şey. Patlama sesine düzenli maruz kalındığında böyle adaptasyonlar görebiliyoruz. Yani daha az duyabiliyor kulak. Bu sebepten bir kulağı 64 yaşındaymış. Abinin bir cilt bakım rutini var. Ben onu paylaşmayacağım sizinle. Ama Pandora'nın Kutusu makyaj kanalında bulabilirsiniz ürünleri ve rutinlerini. Link bırakırız değil mi Beko buraya? Tamam. Önceden bir teknoloji şirketinde developer olarak çalışıyormuş, Ar-Ge departmanının yöneticisi olarak ve bu zaten stresli bir iş. Tamam, yeni bir teknoloji açığa çıkartmak problemli, yani deneme yanılma yapıyorsun bir sürü falan. O dönem ne kadar uykusuz kaldığından ve kendi hayatından, sağlığından ne kadar feragat ettiğinden bahsediyor. Ve durumu şöyle özetliyor.
Teknoloji için sağlığımdan harcadım. Aslında olması gereken tam tersi. Teknolojinin bana daha sağlıklı bir hayat getirmesi gerekiyor. Bu aydınlanmayı yaşadığımda olayı tersine çevirmek istedim.
Yatak odasından ben etkilendim arkadaşlar. Uyku kaliteme ben de çok önem veririm söylediğim gibi ve dikkat ederim. O yüzden benim de uyguladığım bazı şeyler var ama bu abinin yatak odasındaki özellikleri görünce
Ya aslında ben de yapsam ne kadar güzel olmaz mıydı?
dedim, yalan söylemeyeceğim. Öncelikle perdeler ışık sızdırmaz. %100 karanlık bir ortam yaratıyor içeride. Odada diagonal şeklinde duran iki tane hava temizleyici var. Bu da beni çok yükseltti. Kaldı ki bir tanesine bile razıyım. Yatağında elektronik termometreler var. Yatakla entegre çalışan ve yatağın matını belirli bir sıcaklık değerinde tutuyor. Yani belirli bir sıcaklık aralığında tutuyor. Yani ısınmaya başladığın zaman serinletiyor. Eğer soğuyan bölgeler varsa onları da belirli bir sıcaklığa çekiyor. Kafayı yersin. Müthiş bir yatak. Bunu da denemek isterdim. Yastık seçimini yapmadan önce, bak şimdi adam kafaya bak adamın. Yastık seçimini yapmadan önce total body röntgen ve MR çektirmiş ve fark etmişler ki boynundaki jugüler damarlarda daralma var. Bu jugüler damarlar beyni besleyen damarlar. Ve yastık sertliğini, şeklini ve pozisyonlamasını bu damarların dinlenme pozisyonuna göre seçmişler. Yani bu damarlar en rahat hangi pozisyonda kan dolaşımına katkıda bulunuyor ya da en rahat işte kan geçirgenliği hangi pozisyonda ve ona göre yastık seçmişler. Çünkü eğer uykuda beyin yeteri kadar beslenmezse stres reaksiyonu yaratıp uyku kalitesini düşürüyormuş. Makul geldi bana. Aynı sebepten de zaten gece uyumadan önce birkaç saat yemek yemememiz gerektiğini söylüyor. Buna da katılıyorum. Çünkü bu kez de kanı sindirim sistemine kaptırmış oluyorsun. Yine beynin yeteri kadar beslenmiyor. Biz sıradan insanlara da şunları tavsiye ediyor. Öncelikle akşam vakti olduğunda uyku hazırlıklarınızı yapmaya başlayın ve muhakkak bir uyku öncesi rutininiz olsun. Bu beyninizi uykuya sokmaya hazırlar. Çünkü beyniniz bilir ki bu rutini yaparsanız artık uyku vakti yaklaşıyordur. Her akşam aynı saatte uyuyun ve buna özen gösterin. Bunu bir pazarlık konusu yapmayın. Uyku önceliğiniz olsun. Abinin yaşam şekli hoşuma gitti benim. Yani zaten yaşadığı hayatı yaşamak için finansal olarak belirli bir yere ulaşmış olması da gerekiyor. Belli ki ulaşmış bütün bunlara sahip olabildiğine göre. Fakat diğer herkes gibi parayı bulduktan sonra bu bulduğu parayı şeylere, barbekü partilerine ve alkole harcamamış. Bir hayat standardı oluşturmuş kendine. Üretim yapıyor, kitap yazmış. İlgimi çekti, okumak istiyorum daha sonra. Belki size bu kitaptan bahsederim. Konusu insanlık ve insanlığın nasıl ilerleyeceğiyle ilgili temelde. Çünkü doğuşumuzdan ölümümüze kadar planlar yapılıyor bireysel hayatlarımızda diyor. Fakat insanlığın genelini düşündüğümüzde nereye gidiyoruz, planımız ne belli değil. Rastgelelikler hakim insanoğlunun hayatında diyor. Bunun üzerine kafa yormuş mesela. Kaldı ki bu bahsettiğim gibi bir hayat düzenine girdiğinde günlük hayatın boku püsürü de anlamını yitiriyor. Çünkü zinde ve sağlıklı bir zihin yapısı oluşturuyor normal olarak. O yüzden perspektifini genişletebiliyorsun, olay örgüsünü daha iyi algılayabiliyorsun ve normal olarak da insanlıkla ilgili daha geniş bir zaman dilimini birim zamanda işleyebilen bir beyne, zihne sahip olmuş oluyorsun. Bryan sensin oğlum, helal hoş olsun lan sana. Bekle beni, geleceğim yanına. Ben de yapacağım bunların aynısını. Biraz para yapmam lazım benim de önce. Ama ısı ayarlı yatak işi beni epey yükseltti, onu istiyorum.
Ya arkadaşlar, burada bölümlerce konuştuğumuz, sizin de olması gerektiğini bildiğiniz, hayatınıza soksanız iyi gelecek olan şeyleri yapamamanızın sebebi de dinç bir zihne sağlıklı olmamak. Çünkü orada yani iradeyi ortaya koymak için de sağlıklı bir zihin yapısı gerekiyor. Bu benim için de geçerli. Ben de zaman zaman cenderenin içinde kaybolup küçük şeyleri yönetemez oluyorum. Fakat bu kadar olmasa da buna benzer bir tempo ve rutin oluşturduğunuzda yan etki olarak sağlıklı düşünebilen bir zihne sahip olabiliyorsunuz. Bu söylediğimi bu gece uyumadan önce Instagram'da Reels izlerken hatırlayın. Bu arada ben Instagram erişimimi belirli saatlerde engelleyen bir uygulama kullanıyorum bir aydır. Bu bir reklam değil, ismini söylemeyeceğim. Ve kesinlikle tavsiye ediyorum, bulursunuz zaten. Ve Instagram kullanım alışkanlığımı epey kaybettirdi bana. Bu durumdan oldukça memnunum. Dediğim gibi tavsiye ederim. Neyse efendim, işte öyle bir şeyler. Bu konular konuş konuş bitmez. Fakat Pandora'nın kutusu bitmiş bulunuyor. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.
I love you.
Bubbleworks, bir podcast üretimi.